Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar Kenan. Bugün sizlerle beraber ee, Roblox Car Crushers iki oynuyoruz arkadaşlar. Car Crushers ikide bugün Silent S yedi ile yarışacağız. Yani yarışmayacağız. Oturuyoruz, ne oynarız ya? İşte kaza yapacağız artık. O ne işe yarıyor? Kaza yapmaya yarıyor. Yani oyun dondu bir an. Oyun donmadı. Benim araba gitmiyor. Oyun dondu. Benim araba bozuluyor. Arabacık niye bozuluyorsun ya? Düzeldi. Arabada küçük yapınca düzelir tabi araba bu ya. Vallahi ya. Hadi bakalım. Bakalım arabayı ne kadar parçalayacağız bugün. Araba bugün ne olacak? Evet, çok ilginç. Conveyor speed fast. Hadi bakalım. Ama araba kırıldı ya. Araba diye bir şey kalmadı ortada arkadaşlar. Ortada. Hmm, arabamızın e, ruhuna el Fatiha. Araba diye bir şey kalmadı ortada ya. Birden kendi arabayı yazık ya. Yazık ettim güzel. Güzel gitti. Güzel drift. Güzel drift atalım. Drift. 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 Yani. Tok Japonca'da öyle drift dedi. Drift. Hmm. Arabayı conveyor direksiyonu ters çevireceğim diye conveyor'ı arabayı bozdum ya. Araba kardeş iyi misin? İyi değilsen geleyim bir yardım edeyim. Parkur benim işim. Tamam, parkur benim işim aynen. Evet arkadaşlar, parkur yapacağız bugün. Bu oyunda da parkur yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Arabacık, arabacık, ne haldesin? Anam anam anam, arabaya bakın arkadaşlar. Evet, canım araba. Canım araba gitti ya. Canım araba. Anam anam tır çarptı. Evet. Ve ben de bunu izleyeceğim. Güzel güzel. Tabii ki izleyeceğim.
Evet, ben arabayı bu şekilde koymamıştım. Öbür şekilde koymuştum. Bir kere de bu şekilde koyayım. Hatta direkt geldiği gibi çarpsın, sürüklesin arabayı. Aynen. Hadi bakalım. Ne olacak acaba? Mikail Erbil yirmi beş. Nasıl bir isim ya? Hadi bakalım. Anam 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 anam. Anam. Olay yerine gidelim lütfen. Olay nasıl gerçekleşti beyefendi? Ben arabayı böyle bir koydum. Tır gelmiş çarpmış. Araba paramparça. Seni gididir plakanı aldım. Arabadan hiç eser kalmadı. Ben yolda giderken arabayı kırdım ya. Bayağı iyidir. Gamer yedi, Gamer yedi, Gamer yedi. Bu nasıl bir isim ya? İsim ya. Bayağı azdı. Teleport to vehicle yapsaydım. Anam anam. Olay yerine gidelim lütfen. Olay nasıl gerçekleşti beyefendi? Ben arabayı buraya park ettim. <laughs> Yukarıdan bir şey düşmüş. Herhalde şeyden, e, herhalde binaya vurdu. Araba buraya düştü. The side train. Ben de geleyim ya. Arabayı değil. Araba diye bir şey kalmayacaktı ya. Bence bitti ya. Şey bitti. Evet. Araba iz bozulmak. Araba bozuldu ya. Bu ne ya? Araba bozuldu. Araba kardeş bak.
Bu sefer de çalışıyor. Aslan bir şey değil. Allah Allah, nasıl bir şey ya? Kardeş bak çalışacağım. Flame şöyle bunu mu bekleyeceğim? Araba yanacak, kül olacak, ben böyle oturup izleyeceğim. Oldu. Oldu. Allah Allah, araba yanacak, kül olacak, ben burada oturup izleyeceğim. Neyse arkadaşlar, iki dakika bekle. Evet, bu da son crash olacak. Allah Allah, niye başlamadı? Ben de yapayım ben. Araba kardeş yanıyorsun. Kardeşim ciğer. Beni de yak, arabamı yak, beni de yak. Ya tamam ya, bir şey yapamadım zaten. Gel tamam. Esselam. Son olsun dedim de ben bir daha gelemem buraya. Of, yakalayamam. Bir tane daha yapalım. Allah ya, yeni arabamızla. Mercedes Maybach S altı yüzmüş bu. Maybach. Duvar crusher. Yok, olmaz. Ben merdivene gidebilir miyim ya? Selam. İlle de duvar diyor. Oo, Maybach drift atar. Ben merdivene gideceğim canım. Burada evet, yavaş yavaş gitmenin tek bir sırrı var. Evet. Kaldı burada yası. Maybach ya burada kalıyor böyle. Aa, ben atladım.
Te arabanın tekerlekleri Ölüyle. Tekrar yapalım, tekrar. Bu iş olmadı. Bu hiç olmadı. Bayağı fena. Hmm. Araba haşat oldu. Evet. Evet arkadaşlar, bugün haşat olma bölümü. Ara arabayı haşat yapma serimize hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu seride haşat ediyoruz arabaları. Sinirlerim bozuldu ya. Sinirciklerim yani benim minik araba almam lazım. Minik araba, mini araba, mini araba benim. İyi, tır hiç olmadı. Ya, tır zaten kocaman araba, tır nasıl olsun ya? En iyisi bir nokta altı binlik e, G T olabilir ama yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi yedi yüz yirmi S çok seviyorum. Hızlı. Al, al, hadi açıl, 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 açıl. Ya yazık. Bekle, bekle, bekle. Altı. Dur la araba dur. Yazık ya, burada durdu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah Allah. Bug'a girdi. Benim oyuncu bug'a girmeyi çok seviyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Evet, bu arabayla şöyle bir fotoğrafını çekeyim ben. Araba bayağı kötü oldu ya. Araba kardeş, araba kardeş bak. He. Tamam, güzel oldu. Neyse, görüşmek üzere.